Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte panzoid intro yapacağız arkadaşlar. Hemen buna tıklayalım. Bir tane güzel şöyle tıklayalım. Durun veya şöyle başka bir bakalım. Bu olabilir bak. Tamam, bu olsun. Arkadaşlar göz işaretine tıklıyoruz. Daha çok şey veriyor. Efekt veriyor. Sonra arkadaşlar şu 3 çizgiye basıyoruz. Sonra OBS diye bir yazı var. Oraya giriyoruz. Buradan iniyoruz aşağı. Testlere tıklıyoruz. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Mert yazacağım. Mert. Sonra Mehmet. Gene buralarda Mert yazacağız. Durun baba. Mert. Baba. Mert baba. Bu tamam, bu olsun. Sonra arkadaşlar buradan indirme tıklamına geliyoruz. Start video renk diyoruz ve videomuz alıyor. O zamana kadar görüşmek üzere. Çüz. Evet arkadaşlar, şu kadar bir şey kaldı. Umarım güzel video olmuştur. Bekliyoruz. Muhtemelen introyu bu introyu videonun başına koyarım. Hadi bakalım. Arkadaşlar doluyor. Arkadaşlar bir sayfa açılıyor. O sayfadan size yani kaydet diyorsunuz. Masa üstüne gelir büyük ihtimal. Bana aşağıda doluyor. Evet, şu anda oldu. Download your video diyoruz. Panzoid download diyor. Şimdi şuraya gelecek. Şuraya. Evet, geldi gördüğünüz gibi. Şimdi bunu alıyoruz. Alıyoruz bunu, buraya sürüklüyoruz. Evet. Şimdi intromuza bakalım. Evet.
Nasıl arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize seviyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Like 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 like. Like like.